Sevgili yengeçler, bu hafta çok hareketli bir hafta sizi bekliyor. Özellikle dış dünyadaki hayatınız, yani ailenizin haricindeki dostluklarınız, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, iş temponuz, bunların çok hızlı olacağı bir haftayla karşı karşıyayız. Özellikle sağlık konusuna dikkat edeceksiniz. Kasım ayında bir rahatsızlık yaşadıysanız özellikle fıtık, bel, böbrek, böbrek taşı, idrar yolu enfeksiyonu, bu tür tehditler hala devam ediyor. Çünkü tutulmanın etkisi bu yöndeydi. Sağlık açısından bu noktalarımızı biraz daha tehditvari etkiler sergileyecekti. O yüzden tutulmanın etkisi hala sağlık açısından sizin üzerinize devam ediyor. O yüzden eğer daha önce bir fıtık ameliyatı ya da bir belinizle, böbreğinizle alakalı bir problem yaşadıysanız tekrar gündeme gelebilir. Gel gelelim iş hayatınızda yeni kazanç fırsatları da elde edebilirsiniz. Bu dönemler içerisinde tutulma etkisinde eğer o tutulmanın enerjisini ardınıza aldıysanız, onu bir el feneri edasında kullanıyorsanız hayatınızın karanlık noktalarını aydınlatmak için bu anlamda bir hedef belirlediyseniz bence güzel bir olumlu bir etki yaratacak bu hafta sizin için. Bu ay tutulmasının karanlık noktaları aydınlatması, göremediklerinizi görmek, hayatınızdaki bazı eksiklerinizi fark etmek, kendinizi değiştirmek ve geliştirmek adına güzel bir hafta içerisindesiniz. Bunu da çalışarak ve insan tanıyarak yapacaksınız. Bence bu haftanın etkisini bu şekilde devam ettirirseniz çok güzel ve olumlu bir hafta olabileceğini söyleyebilirim. Sadece sağlık konusunda tehditvari edalar var gökyüzünden. Bunun da tedbirini alırsanız çalışma düzeninizde çok fazla bozmayacağını düşünüyorum sağlık konusunda. Ama haftanın geneline baktığımızda kendinizi geliştirmek adına yeni işlerde riskleri görüp buna rağmen hayatınızın düzenini değiştirmeyecek riskler alabiliyorsanız, o gücde kendinizi hissettiyseniz lütfen peşini bırakmayın. Hızlı hareketlerle hedefinize ulaşmak için gayret edin sevgili yengeçler. Yükselen burcunuzun etkisi de üzerinize çok fazla etkili olduğunu söyleyebiliriz. Haritanızı biliyorsanız, yükselen burcunuzu biliyorsanız diğer videolarımızda bunu da takip edebilirsiniz.